T R T'deki kırk yıllık meslek hayatımda dağlara şiir yazmayan, türkü yakmayan bir aşık ve ozanımızla hiç karşılaşmadım. Hangisini tanımış, hangisine sormuşsam, dağlar bizim antenlerimizdir. Şarjımızı onlardan alır, derdimizi dağlara dökeriz. Sitemlerimizi onlara yapar, türkülerimizi dağlara yakarız. Dağlar, yaylalar yaşam kaynağımız, dert ortağımızdır bizim yanıtını almışımdır. Aşık Daimi'den, Mahsuni Şerif'ten, Neşet Ertaş'tan, Aşık Hüdayi'den, Aşık Yener'den, Şekip Şahadoğru'dan, Ali Kızıltuğ'dan ve bütün can dostlarım halk ozanlarımızdan. Malatya-Divriği arasında yer alan Yamadağı'ndaki bir senaryo araştırmamda bana Mor Sultan mahlasını veren ünlü halk ozanımız merhum Ali Kızıltuğ ve memuriyet hayatımda halk şiirimizde bana yeni boyutlar kazandıran, Hakka yürümüş ve halen yaşayan aşıklarımıza, halk ozanlarımıza, halk kültürümüze emek veren, sayısız eserler kazandıran gönül erenlerimize. Bu ilk kitabımın hazırlanmasında emeklerini esirgemeyen müzisyen yayıncı Ali Dinçal, eşim Zülfü Mortaş, oğlum Mesut Bülent, gelinim Ömür Fidan ile torunum Ahmet Anıl Mortaş'a çok teşekkür ediyorum. Seviyorum öz yurdumu, kültürümün yarınıyım. İyi dinle yaz derdimi, Çankırım'ın yareniyim. Trablusgarp Balkanlardan, çıkıp gelmiş Alkanlardan, direnişe kalkanlardan bir ihtiyat bağranıyım. bin dokuz yüz on dört yılı Osmanlı'nın kırık kolu, düşman görmüş Anadolu, yaraların saranıyım. Çanakkale Savaşı'nda, Çonkbayır'ın tam başında, Ağustos'ta geç yaşında bir şehidin torunuyum. Dedem Recep şehit olmuş, dört kızı da yasa dalmış, canım babam yetim kalmış, gam yükünün treniyim. bin dokuz yüz kırk dört zormuş, Çerkeşimi deprem vurmuş, hiç durmadan yara sarmış, zor yılların göreniyim. Saçakköy'ü doğum yerim, şimdi belde oldu derim, gelişecek Allah kerim, dertlerinin soranıyım. Ovalarım, yazılarım, gün gün artmış sızılarım, asker olmuş kuzularım, ben doğdunun cereniyim. Memleketim yörem belli, adetlerim törem belli, Kerbela'da yaram belli, dumanlının ereniyim. Mor sultanım başım duman, sorunlarla halim yaman. Bitti gençlik, geçti zaman, mor dağların boranıyım, mor dağların boranıyım.